Sevgili dostlar merhaba. Bugün beş Temmuz iki bin yirmi iki Çarşamba günü. Kanalımı ilk açtığımda söylemiştim. Hani kurumsalla ilgili takıntısı olanlar beni aramasın. Ben kurumsal değilim ama sadece işimi doğru yapmaya çalışıyorum. Sonra kurumsal diye gittiğiniz firmalar rezalet bir sonuçta bu işi yapıyorlar ve siz düzeltmem için bana geliyorsunuz demiştim. Bu benim, lütfen aşağıdaki ilk videolarımı seyredin, göreceksiniz bu söylediklerimi. Dolayısıyla bugün gene böyle bir araç geldi arkadaşlar. Kurumsal firma yapmış. Ben çok beğendim yaptıklarını. Sonra ben de üzerinden birazcık geçtim. Sonuçları şimdi beraber göreceğiz. Lütfen seyredelim. Tabii ben bunu da söyleme ihtiyacı duydum size. Evet, gördüğünüz gibi söylemiş miyim? Söylemişim. Çünkü bu tecrübeyle alakalı bir şey. Ben bunu çok yaşıyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bakın, sizin işinizi yapan firma değil. Firmanın kurumsal olması çok problem değil. Siz bana da yaptırmanız önemli değil ama ne iş yaptırırsanız yaptırın, lütfen bir işi erbabına yaptırın. Şimdi gelin beraber seyredelim bakalım nasıl yapmışlar. İşte buyurun, kurumsal firmanın yaptığı yanık ve sonucu şu anda ortada. Evet arkadaşlar, başka bir kurumsal firma tarafından da yapılmış bu şekilde. Bunları yok edeceğiz. Bir tane burada var. Arabamız Opel Insignia. Bir tane de burada var. Bitmiş halinde paylaşacağım sizinle. Evet bakın, bu şekilde yapılmış. Biz düzeltmeye çalışacağız bunu. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Nefis yapmışlar. Yani gerçekten hiç belli değil. Arkadaş, keşke böyle bir taş falan alıp böyle fırlatıp atsaydınız ya o deliğe, daha iyiydi. Yani bir de insanlardan bu iş için para mı aldınız ya? Gerçekten ayıp bu ya. Ben inanamıyorum sonuca. Ben elimden geldiği kadar düzeltmeye çalıştım arkadaşlar. Bir de benim bir son haline beraber bakalım. Evet arkadaşlar, videonun başında var. Başkası yapmıştı. Biz düzelttik. Şu anda sonuç bu şekilde. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi on dört yetmiş iki Güvenç ben. Evet, benim yani o işe yapabileceğim ancak bu kadar arkadaşlar. Sonuç bu. Bu videoda seyrettiğiniz gibi. Ben zaten herkese telefonda da bu olayı başında söylüyorum. Bana soruyorsunuz işte orijinali gibi olur mu? Ben diyorum ki asla olmaz. Yani arkadaşlar tabii ki orijinali gibi olmaz bir şeyin. Yani şimdi siz dişinize bir dolgu yaptırsanız e, o dişiniz sizin orijinali gibi olur mu? Olmaz. Bunu da o mantıkta düşüneceksiniz. Bizim yaptığımız sadece oradaki kötü görüntüyü yok etmektir. Asla orijinal gibi bir şey beklemeyin. Elimizden gelen budur. Gittiği son nokta da bu işin budur. E, ama tabii ki e, o kurumsal arkadaşların yaptığı gibi de değil yani. Görüşmek üzere. Güvenç Usta ben.